Gün geçmiyor ki estetik alanda yeni gelişmeler yaşanmasın. Peki meme estetiğinde güncel gelişmeler neler? Konuğumuz estetik ve plastik cerrahi uzmanı Operatör Doktor Niyazi Şimdivar. <laughs> Kusura bakmayın gülüyorum ama çünkü yani anlamışsınızdır herhalde. Biz, bütün sunucu arkadaşlarımın herhalde ortak noktası bu şimdi var meselesi.
Evet. Tüm katıldığım programlarda soy ismim ön plana çıkıyor.
Tabii ister istemez şimdi var.
Aslında genç yaşlarımdayken biraz takılıyordum bu soy isim mevzusu ama şimdi çok hoşuma gidiyor. Çünkü unutulmuyor. Hani şimdi var.
Tabii şimdi var.
Evet.
Evet, çok güzel gerçekten ama bizim işte sunucu olarak çok kullandığımız bir laf olduğu için.
Niyazi şimdi var. Evet. Var. <laughs>
Peki Sayın Şimdivar diye devam ediyorum. Meme estetiğinden bahsedeceğiz sizinle. Ama ben biliyorum ki tabii ki hep kendi <laughs> üzerimden hikayelerle anlatıyorum genelde bu tip olayları.
Evet.
Çok hızlı gelişiyor bildiğim kadarıyla, değil mi? Bizim zamanımızda, benim zamanımda, <laughs> bizim zamanımızda derken bundan bir 10-15 sene önce, 15 sene önce diyeyim, 10 sene önce demeyeyim ama 15 sene önce falan böyle işte o ameliyat yapılacaksa bir işte şeyinizde, takviminizde bir işte bir dönem ayarlamanız gerekiyordu.
Evet. Tabii.
Ameliyat öncesi kalmalı, sonrasında işte dikkat etmeniz gereken şeyler var falan derken şimdi geldiğimiz noktada bildiğim kadarıyla sabah ameliyata girip isterseniz akşam evinize gidip ertesi gün biraz daha dikkatli davranarak olabildiğince normal hayatınıza devam edebiliyorsunuz.
Hı hı. Evet. Evet. Yani meme konusu geçmişten bu yana, antik çağlardan bu yana çok önemli bir mevzu. Çünkü dişiliğin bir sembolü meme.
Hı hı.
Günümüzde de tüm Türkiye'de yapılan estetik ameliyatlar içinde burun ameliyatlarından sonra ikinci sırada meme estetiği var.
Hı hı.
Tabii meme estetiği geniş bir kavram. İçinde birçok unsuru barındırıyor ama genel olarak kadınların memelerinin daha dik, daha dolgun ve daha güzel olmasını amaçlayan bir estetik operasyonlar topluluğu.
Hı hı.
Nedir bu daha dik, daha dolgun ve daha güzeli ortaya çıkartmak için dikkat edilmesi gereken konular? Bu noktada kadınların göğüs yapısı, vücut yapısı, kadınların isteği ve cerrahın bakış açısı. Bu üçü bir araya geldiği zaman evet, en doğal ve en güzel memeyi bulmak için ortak bir konsensus oluşmuş oluyor.
Harmanlıyorsunuz.
Tabii meme estetiği denince akla hemen meme büyütme geliyor ama sadece meme büyütmeden ibaret değil.
Küçültme, toplama.
Tabii meme büyütme eğer genç yaşlarda daha çok tercih edilen bir ameliyat. Orta yaşlara geldikçe doğumdan sonra özellikle veya çok kilo alıp verdikten sonra memeler birazcık sarkıyorsa bu sefer toparlama yapmak gerekiyor. Veya çok çok küçük ve çok sarkıksa hem toparlama hem büyütmeyi beraber aynı ameliyatta yapabiliyoruz kombine şekilde. Veya ileri yaşlarda da daha çok memelerin büyüklüğünden şikayetçi oluyor insanlar. O zaman da meme küçültme ameliyatı ön plana çıkıyor.
Küçültme.
Ama çok genç yaşta meme küçültme yapılmaz diye bir kural yok. Genç yaşta da çok büyük memeden şikayetçi olan bayanlar var ve meme küçültme ameliyatı da yapılabiliyor.
Farklı farklı yöntemleri var bildiğim kadarıyla.
Evet.
En çok tercih edileni hangisi mesela?
Meme estetiği içinde en çok tercih edilen grup, daha doğrusu hastalar tarafından en çok istenen ve ihtiyacı olan grup meme büyütme ameliyatı. Meme büyütme ameliyatı dediğim gibi özellikle genç yaştaki kadınların istediği bir ameliyat. Ama burada önemli olan faktör hastanın memesinin nasıl olacağı, yani sonuç meme.
Hı hı.
Bazen hastalar hocam ben 300 cc taktırmak istiyorum diye bize geliyor.
O ne ya?
Hani şimdi bakıyorsunuz hasta minyon tipli 300 cc, niye 300 cc diyorsunuz? Arkadaşımda gördüm çok iyi. Ama arkadaşınızın boyu sizle aynı mı? Ne bileyim göğüs çapı sizinkine benziyor mu?
Evet.
Yani bunlar çok önemli parametreler.
Sizin önünüzde var mesela 300 var mı 300 önünüzde?
Evet, 250 ve 400 var burada. Bunları da örnek olarak getirdik. Bunlar klinikte benim masamın üstünde de durur. Her gelen illa bunlara bir dokunur yani.
Evet. Çünkü istek uyandırıyor. <chuckles> Ben alabilir miyim acaba?
Yani ilgi çekici, evet, ilgi çekici bir konu.
<chuckles> Ya gerçekten çok değişik. <chuckles> Çok değişik.
Bir dokusu var.
Bu 400 mü?
<laughs> Bu 400 cc, evet.
Bu çok büyük mesela. Bana büyük geliyor.
Büyük ama hani uzun boylu ama hiç memesi olmayan, dümdüz göğsü olan bir bayanda çok doğal durabiliyor.
Aa, evet doğru. Doğru, doğru söylüyorsun.
Ama
Ben tabii içinde sanki var üstüne bir de. Aa, bu arada üstüne falan diyorum ama mesela altına yapılıyor. Kas altı falan. O zaman öyle şeyler vardı.
evet, genel olarak iki planda konuluyor.
Hala var mıdır? Hı hı.
Bu kas altı ve kas üstü. Eğer meme dokusu hiç yok denecek kadarsa, deri çok ince ise o zaman derin bir yere koymak gerekiyor protezi ki ele gelmesin ve belli olmasın.
Hı hı.
Çünkü insanlar o protezini orada hem yaptırıyorlar ama bir yandan da doğal olmasını istiyorlar tabii ki. Bu sefer o protez orada sırıtırsa, görünürse çok hoşa gitmiyor. Eğer meme dokusu yeterli miktardaysa o zaman memenin dokusunun hemen altında kas zarı var.
Hı hı.
Kasla memeyi ayıran bir zar, onun altına konulabiliyor.
Hı. Şimdi mesela peki bu uygulamayı yaptıktan sonra böyle bazen izleyicilerimiz de herhalde benimle aynı fikirdedir. Çok doğal durmayan uygulamalar da var. Yanlış mıyım? Onu mesela normalde yanlış, sözüm meclisten dışarı, onu da yanlış anlamayın.
Estağfurullah, evet. Tabii.
Mesela uygulayan doktorun bir şey midir, tercihi midir ya da hastanın tercihi midir ya da bazı vücutlarda maalesef çok belirgin mi kalır ya da tamamen bir hata mıdır?
Yani bunu tek bir kalıba...
Çünkü doğal olması herhalde, çok sözünüzü kestim kusura bakmayın.
Evet, estağfurullah.
Ben mesela doğal görünmesini istiyordur herhalde her
Genelde öyle. Hiç kimse sırıtmasını istemiyor.
gelen yani.
Evet, yani burada özellikle çok ince bir deri varsa bunu kalkıp da deri altına koyarsanız, evet o zaman bir yapanın burada ihmali olmuş olabilir denebilir ama doktorlarımız bu konuda çok tecrübeli. Hani genelde hastalar böyle istese bile biz onları daha doğrusuna yönlendiriyoruz.
Yönlendiriyorsun.
Ama genel kanı ister burun ameliyatı olun, ister meme ameliyatı olun, ister botoks yaptırın, ister dudak dolgusu yaptırın. Artık herkes Yani doğal istiyor. Hani bir yandan yaptırmak istiyor, büyüğünü yaptırmak istiyor ama doğal dursun.
Hı hı.
Hani Cem Yılmaz'ın bir repliği var ya, yani yer çekimsiz ortamda çilek yiyeyim ama muz tadı gelsin.
<chuckles> Evet, doğru.
Aynı o hesap. Yani insanlar doğalca ama istiyorlar. Bunu da yaptırmadan edemiyorlar.
Peki mesela hemen buradan şuna da geçelim. İyileşme ya da işte iz kalıyor mu?
Evet.
Doğallıktan geldik ya böyle mesela şöyle bir şey bazen başka kimsenin göremeyeceği yerlerde bile olsa da izler. Kişinin kendisi bile çok da fazla onlarla muhatap olmak istemiyordur herhalde.
Doğru. Bu noktada izler tabii ki önemli. Çünkü nasıl bahsettik, doğal olmasını istiyor ise hasta orada iz istemiyor demektir. Ama bu maalesef günümüzde hani ameliyat esnasında bisturi değen ve dikilen bir yerde mutlaka ama mutlaka iz kalır. Ama kalacak iz bir, yapılacak cerrahi işlemin cerrah tarafından organize edilen kısmına bağlı.
Hı hı.
İki, hastanın ameliyat sonrası bakımına bağlı. Hani siz az önce bahsettiniz, ben çok dikkatliydim o konuda diye. Bu önemli bir unsur. Kreminden sütyenine işte bir ay takılması gerekiyor diyorsa bir ay takılması gerekiyor. Şu kremi kullan deniyorsa o kremi kullanmak lazım gibi şeylere dikkat edeceksin.
Ya da atıyorum masaj yapmak gerekiyorsa
Tabii masaj öneriliyorsa masaja dikkat edeceksin. Ondan sonra hiç kimseye bağlı olmayan dış faktörler var. Yani kimsenin elinde olmayan faktörler. Nedir? İşte tabii yani ultraviyole, işte ırsi, genetik olarak yara iyileşmesinin sizde nasıl olduğu, cilt rengi, sigara içiyor mu, alkol içiyor mu?
vücudun kabul etmesi falan herhalde. Hı.
Hani bunlar bile yara iyileşmesinde çok önemli faktörler.
Hı.
Onun için dikkat etmek lazım ama kalacak izin miktarı da ameliyattan ameliyata değişiyor.
Hı hı.
Örneğin bir meme büyütme ameliyatı ele alınırsa genel olarak 3 bölgeden girilerek ameliyat yapılıyor. Meme altından yapılan bir kesi olabiliyor ki pratikte en çok tercih edilen yöntem bu. Meme kahverengisinin hemen altından yapılan bir kesiyle girilebiliyor.
Hı.
Bu da aslında çok bir dönem tercih ediliyordu ama insanlar meme kahverengisinin yapısının çok küçük bir çizgi bile olsa bozulmasını istemiyorlar.
Hı.
Koltuk altından da girilip yapılabiliyor. Ama genel pratikte benim de tercih ettiğim meme altından girilen bir işlem ve bu belli bir süre sonra belli belirsiz hale geliyor. Yaklaşık 1-2 ay kırmızı oluyor.
Hı hı.
Ondan sonra yavaş yavaş renk değiştire değiştire birkaç ay içinde normal deri rengine ve yumuşaklığına geliyor ve tamamen kayboluyor diyebilirim.
Hı.
Hani tamamen kaybolmaktan kastım da çok belli belirsiz hale geçiyor.
Peki küçültmede ama durum öyle değil herhalde.
Evet, aynen öyle.
Hep böyle lollipop falan öyle şeyler falan diye adlandırılır ya, işte meme çevresinde bir dikiş ya da aşağı doğru bir tane daha galiba, değil mi?
Evet. Aynen. Eğer meme dokusu küçük ve aynı zamanda deri sarkıklığı varsa o zaman hastaya toparlama da yapmak gerekiyor büyütmeyle beraber.
Hı.
Veyahut da meme dokusu yeterliyse sadece toparlama yapmak yetiyor. Toparlamada da hastanın memesinin sarkıklığına göre 3 çeşit iz kalabiliyor. Eğer çok sarkık değilse sadece meme kahverengisinin etrafında Yuvarlak bir iz. Eğer bunun üstüne biraz daha sarkıksa o yuvarlaktan sonra bir de aşağı doğru işte lollipop diye tabir edilen iz. Eğer çok sarkıksa o zaman lollipopun üstüne bir de yatay eksende ekleniyor.
Şemsiye bir.
Buna da gemi çapasına benzetiyorlar.
A, evet doğru.
Veya yeni Türk lirası işaretine benzetiyor. Yani çok şeye benzetilebiliyor ama izler bu şekilde kalabiliyor, evet.
A, evet doğru. <laughs> Peki. Peki mesela başka bir yöntem var mı memeyi büyütmek için ameliyatsız mesela?
Evet. Şimdi biz cerrahız. Ameliyat yapıyoruz ve ameliyat yapmaktan da çok hoşlanıyoruz. Ama bir işlem eğer ameliyatsız yapılıyorsa ameliyatsız da yapabilmeliyiz ve bunu hastaya önermeliyiz. Sadece ameliyat yapıyoruz diye hastayı ameliyata yönlendirmemeliyiz. Ama bu noktada ameliyatsız meme, özellikle sarkıklığı olan memeleri toparlamak maalesef çok zor.
A, evet.
Ne yapılabiliyor? Mesela dolgu uygulamaları var günümüzde. Memeye alttan kanüllerle girilerek çok ince tığ deliği gibi bir delikten girilip dolgu verilebiliyor. Ama ben bunu tercih ediyor muyum kendi pratiğimde? Etmiyorum. Hastalarıma da önermiyorum. Sebebi meme çok kıymetli bir organ.
Hı hı.
Hormonal değişikliklerden etkileniyor, hamilelikte belli şekillere giriyor veya Allah korusun kanser gelişecekse içinde gelişebiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu kadar kıymetli dokusu olan bir organa dışarıdan yabancı bir cisim hem de homojen olmayabilecek bir şekilde. Çünkü protezleri koyuyorsunuz aynı planda duruyor ama dolguyu veriyorsunuz belki meme dokusunun içine kaçacak. Bu bölgede birazcık sertleşmeye sebep olacak. 2 ila 8 sene, ortalama 5 sene dolgunun ömrü var diyorlar ama yumak yumak olan hastalar geldi, onları temizlemek zorunda kaldık.
Hımm.
Yani çok kıymetli olan meme dokusunun içine dolguyu enjekte etmeyi ben kendi pratiğimde çok istemiyorum. Fakat bunun yanında yağ da kullanılabiliyor. Hastanın kendi yağından da meme bir miktar büyütülebiliyor. Eğer çok fazla büyütülmeyecekse. O da yağın bir erime durumu var. Yani ameliyattan bir süre sonra yağın bir kısmı eriyebiliyor.
%30'u kalıyor mesela atıyorum.
%30 olabilir, %20 olabilir, %50'si olabilir.
Hı hı.
O kalan miktar çok uzun bir süre gidiyor evet ama hani bunu kimse riske edemez. Hadi bu mememde biraz eridi, bunu da çok fazlası erimedi. İkisinde de aynı olmayabilir erime miktarı. Bu sefer bir asimetri olabilir. Veya meme dokusunun içine gitti, küçük bir yağ nekrozu dediğimiz sertleşme olabilir. Hastanın eline gelebilir. Bu hastayı farklı şekillerde düşüncelere itebilir.
Hı hı.
O yüzden en güzeli meme proteziyle yapmak. Ama dedim ya az önce çok zayıf bireylerde meme protezi orada portakal gibi durabiliyor.
Hı hı.
İşte o hastalarda protezin çevresine bir yağ enjeksiyonu yapılarak yumuşak geçiş sağlanabiliyor. Yani protezle kombine etmek yağ enjeksiyonu daha iyi bir sonuç veriyor tek başına yağ uygulamaktansa.
Az önce söylediğiniz sözünüzü kesmek istemedim ama eskiden vardı, hala var mı bu endişe bilmiyorum ama eğer erken yaşlarda yapılıyorsa bu ameliyat daha sonra çocuk sahibi olunduğunda rahatlıkla emzirebilir miyim sorusu çok zamanında geliyordu herhalde.
Evet, evet.
Hala geliyor mu? Var mı böyle bir soru?
Tabii ki en çok sorulan sorulardan bir tanesi de ben meme büyütme ameliyatı oldum, silikon protez kondu, emzirebilir miyim? Tabii ki emzirebilirsiniz. Ben hastalara bunu anlatırken Yorgan, çarşaf ve yatak üçlemesinden giderek anlatıyorum.
Hı hı.
Biz meme dokusunu yorgan gibi düşünürsek, yorgan dokusuna hiçbir şekilde dokunmuyoruz.
Hı hı.
Protezi ya çarşafın altına koyuyoruz ya da yatağı tamamen kaldırıp onun altına koyuyoruz, yani kas altına.
Hı hı. Yatağın Hı hı.
İşte o zaman biz yorgana hiç karışmadığımız için süt kanalları ve süt bezlerinin olduğu meme dokusu sapasağlam duruyor.
Hı hı.
Dolayısıyla emzirmede hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Bazı hastalar da emzirirken ameliyat olabilir miyim diyor. Emzirirken evet, ameliyat mesela doğurmuş, 1,5 sene geçmiş, emzirme artık bitmek üzere.
Olamaz bence. Yok.
Hocam ben artık yani tamamen emzirirken değil, ilk doğumun 1-2 ay sonrası değil ama 1,5 sene geçmiş, hasta 2 sene boyunca emzirecek mesela.
Hı hı.
Son demlerine yaklaşırken artık koydurabilir miyim? Hayır diyoruz. Çünkü emzirirken hala meme dokusu biraz şiş olabilir, sütle dolu olabilir ve onun normal haline gelmesini istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü protezi koyduktan sonra normal haline gelirse bu sefer dolgun bir protez ama önünde sarkık bir deri olabilir.
Hı hı.
Genellikle süt emzirmenin bittikten sonra 6 ay sonrasından itibaren yapmayı öneriyoruz ve uygun buluyoruz.
Hımm. His kaybı da soruluyordur herhâlde büyük bir ihtimalle.
En çok sorulan sorulardan bir tanesi. Evet. His kaybı yaşayacak mıyım?
<laughs>
Şimdi his dediğiniz şey sinirler vasıtasıyla iletilen duygu.
Hı hı.
Biz meme büyütme ameliyatlarında özellikle kenardan gelen iki tane büyük sinir var buna katkıda bulunan. Bu siniri koruyoruz. Koruduğumuz için öyle his kaybı yönelik çok büyük problem yaşamıyoruz. Ama tabii ki ameliyat olduktan sonraki birkaç gün içinde bir ödem olacak ve o ödem sinirlere baskı yapacağı için o sinirlerde uyuşukluk olabilir. Ama bu geçici bir durumdur.
Hı hı.
Ama ameliyat büyüdükçe mesela toparlama lehine veya da küçültme lehine gittikçe o bölgelerdeki sinirleri korumak daha zor oluyor.
Hı hı.
Bu hastalarda birazcık daha bu risk artmakla beraber uzun dönemde çok fazla karşılaştığımız bir problem değil.
Hı. Peki mesela erkeklere tavsiye yani erkeklerin daha çok tercih ettiği ya da böyle danıştığı meme işlemleri var mı?
Var.
Heh. <chuckles> O zaman kusura bakmayın.
Erkekler,
Daha kaslı görünmek için midir? Daha büyük göğüslü görünmek için midir?
şimdi o problem ikiye ayrılıyor.
Hı hı.
Kaslı görünmek için meme kası gibi görünen protezler de var.
Hı hı.
Özellikle meme kahverengisinden geçen bir yatay çizgi düşünün. Onun üstüne konuyor ve kaslı bir görüntü sağlıyor.
Hı hı.
Evet, protezle meme kas dokusu varmış gibi gösterebiliyoruz. Ama erkeklerde o problemden çok şu problem için bize başvuruyorlar. Meme büyüklüğü.
Ha evet, çok görülüyor herhâlde büyük bir ihtimalle, değil mi?
Evet, jinekomasti. Evet, o da erkeklerde gördüğümüz meme problemi. Bu jinekomasti meme dokusundan da kaynaklanabilir. Meme dokusunun fazla olmasından da, yağ dokusunun fazla olmasından da kaynaklanabilir.
Hı hı. Hımm.
Yağ dokusu fazlaysa liposuction işlemiyle, yağ emme işlemiyle çok güzel hem o bölge küçültülebiliyor hem de şekil verilebiliyor.
Hı hı. Hımm.
Az önceki gibi üst tarafta biraz fazla bırakıp alt tarafı daha oyarak kaslı bir görüntü verilebiliyor.
Hımm.
Aynı six packs yaptığımız gibi.
Güzel. A, güzel.
Ama eğer bu Meme dokusundan zenginse, ben onu da Adanalı olduğumuz için ve Adana'dan geldiğimiz için sağ olun, kuşbaşıdan örnek gösteriyorum.
Selam olsun.
<laughs> Liposuction yapacaksak eğer buranın yağdan fazla olması lazım diyorum. Ama eğer burası kuşbaşı dokusu gibi bir dokudan zenginse onu yağ gibi ememezsiniz. Kesip çıkartmak lazım diye öneriyoruz.
Aha.
O zaman da memenin kahverengisinin altından yarım ay şeklinde bir kesi yapıp meme dokusunun fazlasını alıp çıkartıyoruz ve hasta iyi bir görünüme kavuşuyor.
Tamam peki. Çok çok teşekkür ediyoruz efendim verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim efendim.
Sağ olun. Güler yüzünüz için de Adana'ya da tekrar selam olsun.
Sağ ol. Bekleriz her zaman.
Sizinle iletmek isteriz.
Sağ ol.
Sohbetimizin sonuna geldik ama programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bizden ayrılmayınız.